Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün beş yıl sonraki JavaScript'e bugünden bakışla ilgili birkaç bir şey konuşmak istiyorum. Biraz fontlar kaydı, kusura bakmayın bu teknik aksaklıktan dolayı. Dört temel başlıktan bahsedeceğim aslında. Burada E S iki bin on beşten sonra JavaScript'te neler değişti? Çünkü bir yandan da ben E S iki bin on beşten sonra çok fazla yaşanan değişikliklerin zamana yayıldığını ve insanların, özellikle JavaScript yazılımcılarının çok da bu değişikliklerden gün be gün haber ol-, dar olmadığını düşünüyorum. JavaScript standartizasyonu nasıl yapılıyor? Yani hangi kurumlar karar veriyor? Nasıl bir yapı var? Biraz bunlardan konuşacağız. Geleceğin JavaScript standartları ne olabilir? Bugün fırında ısıtılan şeylerden biraz konuşma fırsatımız olacak. Son olarak da beş yıl sonra benim naçizane bazı yorumlarım var. Onları paylaşmak istiyorum. Çoğunlukla bir derdi olan sunum olacak. Neden böyle söylediğimi ilerleyen zamanlarda anlatmaya çalışacağım zaten. Biraz kısaca kendimden bahsedeyim. Şu anda Datapad'de C T O olarak çalışıyorum. Hem alaylı hem mektepliyim. Çocuk yaşlarda başladım yazılım dünyasına. Web developer olarak devam ettim. Ardından da okulla bunu destekledim. Boş kalan zamanlarımda topluluklarla, topluluklar için içerik üretmeye çalışıyorum. Bunu işte YouTube'da, Twitter üzerinden veya bloglar üzerinden yapmaya çalışıyorum. E, toplulukların da içinde bulunmaya çalışıyorum. Mümkün olduğunca, zaman el verdiğince. YouTube'daki içeriklerimden bahsetmiştim. İşte hepsini bir playlist olarak aslında JavaScript özelinde olanları bilhassa Modern JavaScript diye sevgili Fatih'e bir göndermeyle beraber bir playlist hazırladım. Genelde burada da JavaScript üzerinde bir şeyler karalamaya, konuşmaya çalışıyoruz. Şimdi geleceği düşünmek veya işte JavaScript'in geleceği konusu nereden başladı? Aslında bunu sürekli C İstanbul olsun, birçok topluluklarla bunu yapmaya çalışıyoruz. İşte Fatih'le de tanışma hikayemiz buradan başlıyor zaten. Daha bloglarla içerik yaparken, çok fazla işte YouTube'a falan geçmemişken ikimiz de mesela JavaScript'in backend'inin geleceğiyle ilgili bir şeyler yazıyorduk. Bunları hala ikimizin bloglarında bulabilirsiniz. Yeni olmayan bir konu, sürekli aslında revize ettiğimiz ve dönem dönemde acaba nasıl bir ivmeyle JavaScript hayatına devam edecek diye kafa yorduğumuz bir konu. Şimdi bir iddiayla başladım. Dedim ki aslında E S iki bin on beşten sonra biz çok fazla hakim olamadık JavaScript'te gelen güncellemelere. Neden böyle oldu? Çünkü iki bin on beşe kadar aslında JavaScript'in dört tane temel versiyonu vardı. Aslında beş tane ama bir tanesi release dahi edilmedi. Bu dört farklı sürüm de çok aslında büyük güncellemelerdi ve tekrar JavaScript'i öğrenmemize neden olan güncellemelerdi. Daha sonra bunun tamamen her yılın Haziran ayında yeni bir standart olarak sunulan senelik release cycle'larına geçtiler. Biraz bakarsak ve bu release cycle'ların hepsini toplarsak aslında neredeyse bir programlama dili kadar farklılık oluşuyor o günden bugüne.
e, şeylerimizi karşılaştırdığımız zaman, o gün yazdığımız JavaScript ile bugün yazdığımız JavaScript'i karşılaştırdığımız zaman, yani şu özelliklerin hepsine baktığımız zaman Swift ile JavaScript arasında type'ları çıkarttığınızda ne kadar fark varsa JavaScript'in iki bin on altıda yazdığımız sürümüyle iki bin yirmi üçte, iki bin yirmi ikide yazdığımız sürüm arasında bu kadar fark var. Bunu biraz görselleştirmeye çalıştım aslında. Çünkü birçok şeyi de ben sunuma hazırlanırken fark ettim. Mesela async await'in iki bin on yedide geldiğini ya da şu bizim nullish operator dediğimiz şeylerin iki bin yirmiden sonra hayatımıza geldiğini açıkçası ezbere bilmiyordum. Ne kadar fark vara kod üzerinden gidersek muhtemelen sunumu çok net göremiyorsunuz. Ama en azından boyut olarak çok kısaldığını, işte daha önce regex ile yapmak zorunda kaldığımız işlemlerin şu an JavaScript'in dilinin standart library'sine oturduğunu ya da en basitinden işte asenkron operasyonların artık dilde yer ettiğini ya da daha functional bir şekilde çeşitli dillerde gördüğünüz gibi işte Java'da Streams, nokta net'te LINQ gibi, e, yapılarında JavaScript'te yavaş yavaş geldiğini, functional taraftan zaten aşina olanlar vardır. Görenler olacaktır. Dolayısıyla aslında JavaScript çok aktif olarak gelişti son bu noktadan itibaren beş sene geriye sararsak. Şimdi JavaScript standartizasyonu nasıl oluyor? Aslında ondan da bahsetmemiz gerekiyor. Biliyorsunuz birçok programlama dilinin veya işte teknolojinin birçok firmayla ilişkisi var. JavaScript işte Python, P H P gibi farklı bir ekol burada. Daha çok topluluklar tarafından yönetilen bir dil. Yani işte Dart gibi, Go gibi veya işte nereye örnek verebilirim, Kotlin'e örnek verebilirim. O diller biraz daha işte şirketlere yakın dillerken JavaScript topluluk tarafından oluşturulmaya çalışılıyor. Ama tabii ki belli standartları sağlayan belli enstitüler var. Buna işte e, Türk Standartları Enstitüsü gibi e, bir kurum olan ECMA'dan bahsedebiliriz burada. ECMA aslında işte C Sharp için de aynı şeyi yapıyor, JavaScript için de aynı şeyi yapıyor. JavaScript'in standartlarını Technical Committee otuz dokuz isimli bir çatı altında aslında moderasyonunu üstleniyor. Merkezleri Ceneva'da olan bir kurum bunlar. Ama daha çok kullanıcılar bir teklif süreci işletiyorlar dile eklemek istedikleri özellikler üzerinde. Ve bu teklif sürecinde stage sıfırdan bir tartışmadan başlayıp sonra gitgide hipotezi nasıl teze çevirmeye çalışıyorsanız fikri olgunlaştırıp en sonunda işte adaylık yani oylama noktasına getirip en sonunda da artık sonraki sürüm kesin olarak bir sonraki Haziran ayında JavaScript'in bir standartı olabilecek şekilde bu süreci devam ettirdikleri ve bunu da mümkün olduğunca transparan yaptıkları, sizin GitHub üzerinden ya da direkt T C otuz dokuzun kendi sitesi üzerinden, e, izleyebileceğiniz bir transparanlıkta yapmaya çalışıyorlar. Komitenin çalışmalarına baktığımız zaman şu an tabii dediğim gibi daha düşük olan rakam daha uzak ihtimaller, daha böyle olgunlaştırılması gereken, daha kesinleşmemiş. Ama Stage üç ve Stage dört neredeyse e, yeni JavaScript versiyonlarında hayatımıza girmeye yakın olan özellikler. Bu iki bin yirmi üç ve sonrası olan projeksiyona baktığımız zaman muhtemelen şu en sol kolonda olan şeyleri göreceksiniz dilin içerisinde yakın zamanda. Bunların detaylarına girmiyorum. Dediğim gibi T C otuz dokuzun sitesinden bakabilirsiniz. Ama esas Web A P I'lerden bahsetmek istiyorum. Neden Web A P I'lerden bahsediyorum? Çünkü ben daha çok işte ECMA'nın çalışmalarından bahsederken hep şeyden bahsettim. Aslında dilin yapısından ve dilin değişimlerinden bahsettim. Ancak bugün belki aşinasınız, belki JavaScript ekosisteminin içindesiniz, belki ilgilisiniz. Birden fazla runtime'ın oluşmaya başladığını, burada da bir rekabet olduğunu gözlemleme şansınız olmuştur. İşte eskiden yalnızca Node nokta J S vardı. Şu anda Deno ve Bun gibi birçok farklı runtime'dan bahsedebiliyoruz. Bilhassa onların kendi aralarındaki rekabetleri bugün bizi server side tarafta da hem client tarafındaki tooling'de de, yani JavaScript'i kullandığımız her noktada Web A P I'lara yerleştiriyor. Web A P I'lar nedir? Aslında browserlarda hala hazırda kullanabildiğimiz, e, Chrome'un içerisinde yer alan ya da işte Chrome'dan türeyen Chromium'un içerisinde V sekiz ile gelen veya ona yakın olan birçok A P I var aslında. Node.js şu ana kadar belli bir rekabet oluşana kadar bunları çok fazla içine almıyordu. Kendi bir standart library'si vardı. Bu standart library'sinin içindeki birçok şeyden, özellikten besleniyordu. Bu sayede web'e yazmış olduğunuz kodla aslında server side yazmış olduğunuz kod çok farklılaşabiliyordu. Bunun için işte birçok N P M üzerinde isomorphic başlığıyla başlayan, e, paket kullanmak zorunda kalıyordunuz. Neler geliyor peki web A P I'lerle beraber? İşte local storage kullanabiliyorsunuz. IndexedDB kullanabiliyorsunuz. Intl ile ilgili birkaç örnek sunacağım. Crypto gibi işte hashing ve bilhassa asenkron şifreleme ile ilgili, e, belli araçlar var. O bir kütüphane. İşte Console Navigator gibisinden aslında browser'da kullandığınız birçok örneği aslında runtime'lar yavaş yavaş sizlere getirmeye başladılar. Şimdi yine kod üzerinden örneklerle gitmek istiyorum. Bugüne kadar her zaman işte, e, N P M üzerinden bir ekosistem kurulduğu için bizim yapmış olduğumuz, yani refleks olarak yaptığımız belli bir formatlama işi olduğu zaman direkt olarak onunla ilgili belli kütüphaneleri indirmekti. İşte Moment nokta J S'le çalışan, Day nokta J S'le çalışan birçok JavaScript, e, yazılımcısı vardır. Ve bu kütüphanelerin kendi ekosistemleri, ara sıra yaşam döngüleri vesaire vardı. Ancak bilhassa web A P I'larla beraber hayatımıza bunlar da bir standart kütüphane gibi M D N'e girip bakarsanız browser üzerinden çalışabilen belli interface'lerle girmeye başlıyordu. Dolayısıyla ben server side'da tamamen işte Moment gibi çözümlerle ilerleyebiliyordum. Client tarafındaysa Intl gibi kütüphanelerle gidebiliyordum. Ancak işte bilhassa Deno'nun çıkmasıyla, Deno'dan sonra da işte Bun'ın desteklemesiyle beraber Bunlar sunucu tarafına da gelmeye başladı ve artık JavaScript ekosisteminin olduğu her tarafa daha fazla hizmet vermeye başladı ve kullanılabilir olmaya başladı. Basit mesela burada örnekler var. Nelerden bahsediyor? İşte belli bir şeye göre, locale dediğimiz kültür koduna göre, işte mesela İspanya ya da Amerika'ya göre bir rakam nasıl formatlanır? Bu işletim sistemlerinin detaylarında zaten erişebildiğiniz ayarlara benzer ayarlar var burada. İşte tarih nasıl formatlanır? Ya da direkt olarak bir ay önce, bir ay sonra, bir ay içinde gibi bir şeyler yazmak istiyorsanız şu aşağıdaki örnek, Amerika'nın kendi yerelleştirme kütüphanelerinde bunu nasıl kullanabiliriz? Bunların hepsini aslında Intl ile kullanabiliyoruz. Yine işte belli notasyonları var. Kompakt olarak kullan deyip aslında sayı formatlamayı sağlıyor. Bunu tabii kendiniz de yapabilirsiniz ama mesela işte Orta Doğu'da veya daha farklı alfabe kullanan, sağdan sola olan belli şeyler için bunlar gayet standart, battle tested dediğimiz iyi deneyim sağlayan, sizin N P M'de bulacağınız kütüphanelerden çok daha olgun, en azından işte browser'ın bir parçası olarak gelen kütüphaneler. Bunlara çok girmeyeceğim. Bir tane işte çoğul tekil örneği var sol tarafta. Sağ tarafta temporal diye JavaScript'in en yumuşak karınlarından bir tanesi. Tarihle ilgili şeyler, operasyonlar diyeyim. İşte bizim moment kullanmamız, C C, D J S kullanmamızı sağlayan ya da işte time zone yönetmemizi sağlayan kısımları tamamen üstlenen yeni bir standart geliyor. Bu yeni standart içerisinde de aslında işte bugünün tarihi üzerinden bir gün çıkart, bir gün ekle. Daha sonra bunu JavaScript'in kendi internal sort fonksiyonuyla kullan gibisinden kullanabildiğimiz aslında temporal diye yeni bir ara birim geliyor bize. Peki şey, bunları böyle hemen kullanabiliyoruz mu? Aslında bugünden kullanabiliyor olmamız lazım bu kod örneğini kul-, e, gösterdiğim şeylerin. Hatta, e, bir an evvel kullansak iyi olur. Çünkü biraz önce Fatih'in sunumunda olanlar biraz aşinadır. Aslında bizim Next'le ya da Remix'le ya da işte Fresh'le yavaş yavaş, e, hem server taraflı rendering işlemlerini yönetmemiz gerekiyor bir web uygulaması için. Hem de paralelinde client tarafında yönetmemiz gerekiyor. Ancak şöyle bir durum oluşuyor. Bizim mevcut Node nokta J S üzerine oluşmuş olan ekosistemimiz çok da ileri gitmeye istekli mi emin değilim açıkçası. Bu da benim biraz kendi yorumuma geçiyor ama şöyle bir resmi genel çizmeye kalkarsam aslında Node nokta J S üzerine birçok herkes işte Webpack gibi ya da React Native kullanıyorsa Metro gibi kullandığımız bundler'lar var. Ve bunlar aslında işte Babel gibi altta kodu transpile eden ayrı araçlar kullanıyorlar. Ve öyle bir mekanizmadan bahsediyoruz ki aslında sürekli birbirine bağlı olan ve bunların hepsinin birbiriyle beraber hareket edebildiği ama yeni bir şey sokmaya çalıştığınızda hepsinin birden güncellenmesi gereken bir yapıyla karşı karşıyayız. Ve bu ürünlere baktığımız zaman, örneğin Next.js'i ele alalım. Şöyle bir durumla karşılaşıyoruz. Next.js aslında farklı bir noktada kendi rakipleri üzerine avantaj elde etmek için daha farklı yerlere gitmeye çalışıyor. Mesela tamamen Webpack'i replace etmek için kendi bundler'ını yazmaya çalışıyor. Ama bu bir bundler ihtiyacını ortadan kaldırmıyor. Tam tersine kendi yazacağı bundler'da işte yeni gelen web A P I'leri de destekleme ihtiyacı yaşatıyor onlara. Çok da fazla aslında burada bir e, çıkar çatışması yaşanan durum oluşuyor. Diğer taraftansa işte ECMA standartlarıyla ilerlemeye çalışan farklı bir şey daha var. Yapı daha var. Orası da aslında biraz daha buildless, yani tool'ların daha çok sahneden çekildiği ve tool'lar yerine tamamen bizim aslında web'in eski zamanlarında olduğu gibi yazdığımız zaman, save ettiğimizde kodun anında çalışabilirliğini sağlamaya çalışan, yolda oluşan aksaklıkları da yavaş yavaş çözmeye çalışan bir ekol daha var. Bu iki ekolün ilginç bir şekilde çalışmasını izlediğimizi düşünüyorum ben olduğumuz günlerde. Çünkü bir yandan işte şeyi görüyorsunuz, bir ileri gidersek işte iki farklı yön var demiştim. Yenilikçiler, statükocular diyelim. Siz nasıl isimlendirmek isterseniz. Ve bu ikisinin çatışmasından kaynaklı bazı tehlikeler var. Şimdi ilk yön aslında Ryan Dahl'ın, yani Node.js'in ve Deno'nun yaratıcısının çıkıp ben Node.js'i tasarlarken çok fazla umursamamıştım. Ancak işler çok kötü yere gitti ve biz bunu tekrar revize etmeliyiz demesiyle başlıyor. Biraz eskiye özlem gibi gelse bile JavaScript'in daha stateless çalışması, serverless için aslında native bir dil olması veya bugün her platformda, browser'da da aynı çıktıyı vermesi, siz Deno nokta com'da ya da Cloudflare Workers gibi çok daha farklı ortamlarda çalıştırsanız dahi bunun tamamen her ortamda aynı çıktı ve aynı kütüphanelere erişebilmesini düşünen bir akım gibi düşünebilirsiniz. Burada web browser'ın tabii ki yeteneklerini kullanmaya çalışıyorlar. Tekerleği tekrar icat etmemek gibi de düşünebilirsiniz. Çünkü web browser'lar için dediğim gibi battle tested belli bir alan var zaten. Web A P I'lardan da bundan yararlanmaya çalışıyorlar. Mesela en basitinden burada baktığınız zaman şöyle bir şekilde kaç on dokuz satır içerisinde bir tane bloğu ayağa kaldırabilirsiniz. Ve bunun için aslında e, şeyle uğraşmanıza gerek yok. Çünkü E S modüllerle siz blog tarafını yönetebiliyorsunuz. Tamamen property'lerini veriyorsunuz ve işte blogda bir entry point settinglerinde verdiği zaman bu kod şu anda çalışıyor. Deno nokta com üzerinden çalıştırabileceğiniz bir şekilde. Burada işte Node Modules gibi bir yapı yok. Tamamen C D N üzerinden çalışıyor. Yine Webpack gibi, Babel gibi aracılar yok. Deno'nun kendisi zaten TypeScript compilation'ı sağlıyor. Test yazmak için de işte birleşik bir tooling vermenin mantıklı olduğunu öne sürüyorlar. İkinci yön ise ya biz bunlarla iyiyiz. Mevcut tooling'i daha iyileştirerek, hızlandırarak mevcut yapı üzerinden gidebiliriz gibi bir yaklaşıma sahip. Ama bu da çok fazla Node.js dependent. Mesela React'ın son getirmiş olduğu Server Components tamamen neredeyse şey üzerine, Webpack üzerine ilk önce inşa edilerek çıktı. Şu anda işte Next'te bir şeyler yaparsa muhtemelen onların bundle'larını da destekleyecek ama ben başka bir şekilde orayı bir arada Webpack tarzı bundler olmadan kullanamayacağım. Yine garip nokta şuraya gidiyor. Ben E S Modules'un vermiş olduğu standartlara bakarak ya da ECMAScript'in standartlarıyla bir kod yazdığım zaman bugün Metro Bundler üzerinden geçemiyorum. Benden tamamen işte Node.js üzerindeki kütüphaneleri kullanmamı istiyor. Bu noktada hızlanacağım. Ama bir yandan da iyimser ve bir anlamda şeye bakmak gerekirse, ya sonuç ne olacak diye bakmak gerekirse, burası tamamen benim kendi okumalarım ama rekabet nedeniyle JavaScript ekosistemi topluluk tarafından öncülüğü yapılmış bir ekosistem olarak her zaman bir kazançlı çıktı. İşte ilk noktalarda Netscape ve Microsoft'un belli savaşları vardı. Sonra Firefox geldi, sonra Google girdi ve bir şekilde biz aslında JavaScript ekosistemini geliştirebildik. Bu anlamda benim tahminlerim işte Node.js'in kendini biraz toparlaması gibi, son dönemler işte Fetch'i ya da biraz önceki bahsettiğim Web A P I'leri getirmesi gibi Deno'nun, Bun'ın önemli olmadığı bir senaryoya gideceğiz. Neredeyse bunlar birbirleriyle rekabet içinde olduğu için aynı kodu aynı çıktıyla oluşturabilir hale gelecekler. Runtime'lar web'e yaklaşacak çünkü Web A P I'ları zaten e, destekliyor olacaklar. Paralelde N P M'den kurtulma gibi bir deneme yaptı aslında Deno. Çok başarılı olmadı. Sonra ilk yatırımı aldığı zaman direkt N P M desteği getirdi. Bence N P M her zaman hayatımızda olacak ama paralelinde e, Node.js'in E S Modules'e, dolayısıyla C D N üzerinden modüllere erişimini sağladığı gibi biz iki modül sistemi birden kullanmaya devam edeceğiz. Built-in tooling önemli çünkü e, Deno tarafında benim aktif production'da çalışan kodlarım var ve şeyden çok memnunum gerçekten. Başka herhangi bir tool kullanmadan direkt Go'nun, Rust'ın vermiş olduğu deneyim gibi formatter için Prettier kullanmadan, işte ESLint kullanmadan linter için direkt runtime'ın bunu bana sağlıyor olması güzel bir deneyim. Muhtemelen Bun ve şeyde Node da bunun arkasından gidecek. Dile biraz önceki şeyleri düşündüğümüz zaman işte iki bin yirmi üçten sonra gelecek feature'lara baktıktan sonra interface'leri getirmeyi düşünüyorlar. Ciddi de oy alıyor. Diyorlar ki biz interface'leri getirirsek ve Python'ın yapmış olduğu gibi type annotation'ları, yani type hinting diye geçiyor bu. Type kısımlarını boş bırakırsak bizim compile olmasa bile TypeScript klasör şey e, TypeScript kodlarını browser'da çalıştırma şansımız var.
Bu ne demek? Aslında ben sağdaki gibi bir kod yazdığım zaman şuradaki user'ın gerçekten user tipine mi ait olup olmadığını JavaScript önemsemeyecek ama TypeScript gelip bakıp bunu çözümleyebilecek. Ama ben nokta T S S O isimli bir şeyi browser'da direkt kullanabileceğim, E, TypeScript üzerinden geçmeden. Yine decorator'ları çok aktif olarak revize ediyorlar. Sınıflar maalesef ki ben çok fanı değilim açıkçası JavaScript'te sınıfların. JavaScript'e gelmiş durumdalar ve artık birçok özelliği de sınıflar üzerinden oluşturuyorlar. Bize ilk JavaScript'e girdiğimiz zaman aslında fonksiyonlar birinci sınıf vatandaştı denildi ama yavaş yavaş o birinci sınıf vatandaşlık e, şeye gidiyor. Sınıflar üzerine gidiyor. Çünkü decorator'ları mesela sadece sınıflarda kullanabiliyorsunuz. Normal fonksiyonlar üzerine decorator kullanamıyorsunuz. Bu arada şöyle bir problem de var. TypeScript'in mevcut decorator yapısıyla ECMAScript'inki apayrı. İkisi conflict oluyor. Mesela TypeScript'inkinde parametrelere şey verebiliyorsunuz. Belli attribute'lar verebiliyorsunuz. Ancak JavaScript'inkisi bunu desteklemiyor. Aslında orada da bir karmaşa var. Yakın zamanda hala ana I D E'miz muhtemelen Web Inspector olacak. Siz bir performans ölçümleme vesaire istediğiniz zaman hala Chrome'daki Web Inspector'a geri dönmek zorunda kalacaksınız. Çünkü her ne kadar runtime'lar, Deno, işte Node.js Language Server'la beraber gelse de ara birim olarak karşılaşabileceğiniz tek şey aslında Web Inspector hala. Yani bunun herhalde işte nokta net ekosisteminden gelen insanlar için böyle Visual Studio gibi bir performans tooling'i vesaire olmayacak. Server-side rendering'i bu ara çok fazla konuşuyoruz ekosistemde. Yani framework'ler bu kısmı tamamen aldılar ve framework'ler onunla ilerleyecek gibi gözüküyor. Biraz hani Next gibi framework'ler üzerinden server-side rendering yapmaya devam edeceğiz. Kullanılan araç sayısı azalacak çünkü ciddi olarak bir şeyleri devreden çıkartmaya çalıştılar. Biraz da Vercel gibi firmalar işte kendi toolinglerini oluşturmaya başladı ve şey, hani Prettier'ı, ESLint'i kullanır mıyız bilmiyorum açıkçası. Ama diğer taraftan yine belli bir karmaşayla devam edeceğiz orada. Sıfır araçla devam edebileceğimizi düşünmüyorum ben gelecek beş sene içinde. Ama iyimser bakarsak buildless dediğimiz yapıya, yani bir şeyleri compile etmeden çalıştırmaya daha yakın olabiliriz. Biraz da prototiplemede işte belli bir TypeScript kodu yazıp onu browser'da en azından görünür hale getirebiliriz. Kendi bilgisayarımızda herhangi bir build sistemine atmadan. Ama zannetmiyorum ki böyle çok ideal iki bin ondaki yazmış olduğumuz JavaScript ortamına kavuşalım. Peki geleceğe yönelik kod nasıl yazarız? Yani böyle şeyler var.
önümüzde durumlar var ve nereden öğrenebiliriz, bugünden nasıl bir şeyler yapabiliriz? Öncelikle E S Modules'e bence eğer şu ana kadar bakmadıysanız bir bakmanızda fayda var. Yani bu yapı nasıl çalışıyor? C D N üzerinden çalışıyormuş. Bu C D N'i nereden kiralanıyor mu? Bir yere free koyabiliyor muyum? N P M biliyordum ama E S Modules nasıl çalışıyor diye bakabilirsiniz. Çünkü yakında kodlarda görebilirsiniz. Yani bir tane import satırı var ve başka bir yerden başka bir şey çekiyor ve N P M'le hiç alakası yok. Deno'yu kurcalayabilirsiniz. Çünkü orada ilginç bir şekilde sizi zorluyor. Biraz yeni standartlara geçmek konusunda. Eski tooling ile ilgili şeyler vermiyor çünkü. Siz de araştırırken aslında Deno yoluyla nasıl yapıldığını öğreniyorsunuz. Benim mesela bir tane projem vardı. O proje şunu yapıyordu. Deno projesi gibi üstleniyorsunuz ama Node nokta J S'e compile oluyor. Arada aslında yine bir transpiler var Node nokta J S için. Ama Deno'da da direkt çalıştırabiliyorsunuz. Bu tarz ara çözümler bulabilirsiniz. Yine N P M paketleri içinde D N T diye bir şey var. Deno Node Translator isimli. Web A P I'lara ve standart library'nin yeni fonksiyonlarına yönelmek. Şimdi Deno'nun bir standart kütüphanesi var aslında. Bu da Go'dan esinlenilmiş bir şey. O standart library'sine C D N'den erişebiliyorsunuz. Biraz önce örneğini vermiş olduğum gibi aslında bir tane import satırıyla belli datetime objelerine vesaire erişiyorsunuz. Ve web A P I'lerde çoğunlukla ihtiyacınızı çözüyor. Biraz önce işte lokalizasyon örnekleri verdim ya da belli datetime fonksiyonlarından bahsettim. Ve build sistemlerinden kaçınmak bence iyi olabilir. Çünkü hangisinin ne zaman piyasadan silineceği konusunda çok emin olamıyoruz. İşte Gulp Grunt kullanıyorduk. Şu an artık çok fazla kullanılmıyor. Codebase'i tekrar yazmaya kadar gidebiliyorsun. Hani Webpack'le tekrar bir ortam ayağa kaldırayım. En son olarak sağda da aslında ne neyi replace ediyor gibi bir yaklaşım var. Ancak tabii bunlar yüzde yüz değil. Yani bir geçiş var ama tamamen soldaki bitti, sağdakine geçiyoruz diyemem. Sadece e, diğer tarafta da çalışmalar devam ediyor e, ve bir şeyler daha native diyebilirim. Hani onlardan bahsetmeye gerek yok zaten. Bunun gibi bir tabloya zaten her yerden ulaşabilirsiniz sanırım. Benim aktaracaklarım bu kadardı. Hepinize teşekkür ederim.